Alışma sürecinde ağlayan çocuklar olabilir. Bu da çok normal bir şeydir. Çünkü evinden ilk kez ayrılan, annesinden ilk kez ayrılan ve yepyeni bir ortamda farklı insanlar, yaşıtları, belki daha önce hiçbir araya gelmediği yaşıtları, öğretmenlerle bir arada olmak çocuk için kaygılandırıcı bir şey. Burada sabırla ve tutarlı bir şekilde çocuğa bu tecrübeyi yaşatmamız gerekiyor. Söz konusu olan tecrübede buraya geldim, belli bir süre kaldım. Burada iyi insanlar var ve bana zarar veren kimse yok. Burası güvenli bir ortam. Ve sonra da annem bana söz verdiği saatte geldi ve beni aldı. Burası sadece bir okul. Çocuğa bu tecrübeyi yaşattığınız zaman biraz zaman alabilir. Bir hafta, 2 hafta, bir ay bile sürebilir çocuğun alışma süreci. Ama dediğim gibi kararlılıkla ve tutarlılıkla çocuğa destek olmalı, öğretmenle işbirliği içinde olmalıyız ve mümkün olduğunca en yumuşak şekilde, onların duygusal ihtiyaçlarını karşılayan yöntemlerle bu süreci atlatmak mümkün. Sabırlı olmamız gerekiyor.